Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Creed serisinin 10. bölümüne hoş geldiniz. Bu sefer farklı tabii biraz bir şey olacak. Çünkü oyun 18 GB patch yedi ve bazı değişiklikler oldu. Ben de direkt hem Valhalla'ya Sekiro çekimlerimiz vardı. Onlara ara vermiştik biliyorsunuz. Valhalla'ya biraz. <coughs> Sekiro'yu bitirdik. Şimdi tekrar Valhalla'ya döndük. Güzel de bir sürpriz oldu. Dedi ki abi sen dedi dönüyorsun dedi. Ben sana birkaç yenilik koyayım demiş oyun. Ben de hayır demedim tabi. Direkt lafı fazla uzatmadan direkt o değişikliklere bir bakalım. Ben de daha inanın yani şu an biliyorsunuz ben doğaçlamayı seven bir adamım. Hemen daha oyuna girdim. Patch bitti. Açtım ve hep beraber bakmış olacağız. Hep beraber deneyimlemiş olacağız. İlk dikkatimi çeken şu oldu. Skill bölümünde şöyle göstereyim. Bakın şöyle buralar aynı, hiç değişmemiş. Yalnız bu skill'lerin bitiş noktalarında zaten şu vardı. Bize şöyle bir asistan kayması bakın hatta gösteriyor orada. Eklemiş. Onu bir daha şöyle yapayım. Rahatça görün. Ondan sonra şu alt kısımda bir skill daha eklemiş. Şöyle bakalım. Şu ki taşıma vardı zaten. Direkt öldür ölmez adamı taşıyordunuz. Şimdi <coughs> pardon. Ne diyor? Geminize hız boost'u verebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani öyle bir yetenek açmışlar. Hemen oradan şu şekilde devam edelim. Bir tane daha olacak. Evet şurada pardon. Şu vardı zaten. Hani düşmanları öldürünce direkt otomatik şeyleri okçuları öldürünce direkt hemen şeyleri alabiliyordunuz. Okları otomatik alıyordu. Şimdi buna da çarpma eklenmiş. Yani bakayım bir dakika. Aynı anda giderken şeylerle beraber kalkanlarını kaldırma yeteneği eklenmiş. Bunları skill ağacına eklemişler. Esas şimdi yani tabii birçok yeni değişiklikler olmuştur işte. Hatalar, şunlar bunlar.
Now, this story begins a long time ago at a desert oasis, far away, a place of wonder, temple.
Fazla bir detay göremedim. Esas işimiz şurada arkadaşlar. Yani bakın şurada ben görev aldım. Bakın solda yazıyor zaten. Şeylere buluş diyor. Bakacağız. Bize neymiş bir görelim.
Abi sen niye öyle yapıyorsun ya? Sen üzüyorsun bak beni. Daha ne zamandır oynamadık seni. Özlemişiz tabi bu arada. Ya bunun atmosferi farklı tabi. Evet, şimdi ilk defa sizlerle beraber
I've never heard tell of any river champion.
River Champion mu?
Not sure what to make of that. But you're...
Sunniva and stranger, what brings you to our shores?
Yabancılar da gelmiş bak.
Vagn and his crew claim to be raiders of great treasures. They seek to join with Ravensthorpe.
Büyük şeyler söylemiş.
If you wish to join us, we only ask for hard work and loyalty.
Raidlerde büyük hazinelerin olduğunu söylemiş.
No need of silver or gold.
Wouldn't say no to it either.
Vallahi bizim pek ihtiyacımız yok ya altına ve şeye.
It is good to meet you, Eivor. And there is more in this for you than precious metals. We may, but we know secret routes of England's coasts, where you will find a wealth of resources for Ravensthorpe.
Oo, gizli routlar biliyormuş arkadaşlar bu İngiltere'nin.
When the table is laden with too great a feast, you gather friends round to enjoy.
Ya arkadaşlarla katılsa falan iyi olur diyor yani.
We seek friends and feasting. Let me show you.
Neden olmasın diyor. Kötü mü olur diyor hep beraber gitsek.
I will take you out on a raid once we repair our ship.
Ya sana yeri de gösteririm ben.
I appreciate the offer, and accept it.
E hadi biz de kabul edelim ya. Bu kadar hani bize bilgi sundun. Hadi biz de bunu kırmayalım dedik. Dur bakalım. Vallahi ben de sizlere ilk defa gidiyorum. Ne diyor abi? Building complete mi? Aa, tamam. O zaman şey açmış oluyor bize. Abi bende materyal var mı acaba ya?
And how do you judge our dock?
Evet, nasıl yapacağız?
Ah, now that's a dock worthy of our longship. Come and talk to me whenever you are.
Abi ben ready'yim ya. Sen al. Bir dakika lan. Geliştirme yerin yok mu senin ya? Dur bakayım abi. Abi şuraya bir... Ya bu dekoratif ya.
Gleyma eigi að segja honum.
Abi geliştirme yoksa avantajlı, bize direkt gireriz. Ama geliştirme varsa materyalim olmayabilir ha. Çünkü bu hesapta yoktu yani. Göremedim. Neyse biz şuna bir...
Are you ready to set sail?
Hazırım lan. Ah. Abi girelim. Yes, let's go. Hadi lan.
I'm ready. On to the raid.
We will use my crew for the first outing.
Sür.
Easier for me to show you what lies along the riverbank.
Ha, ilk şeyde ben kendi kurumu kullanacağım diyor ha.
Later, you are welcome to send your own Jomsvikinger along the paths we travel.
Niye? Benimkiler iyi lan.
Mine could use the rest.
Allah Allah. Evet abi, şimdi ne diyor bakalım bu? Abi gidiyor biz. Bu direkt sürecek herhalde. Vallahi bizi o dertten kurtarırsan iyi olur. <coughs> Eğer harita dışına da çıkabilir. Dur bakalım.
Ha abi direkt yükleme attı bu. Abi hani bize gizli yol River X'miş. Neymiş bura? Abi getirdin bizi.
This river does not appear on many maps. Few know how to navigate it, but the Jomsvikingar have been learning its currents. An old friend said it was a smuggling route for Roman traders. She claimed it was useful in hiding their tracks. In fact, it is so well hidden, you could raid your very neighbors and they would never know it was you. Something to think about.
Dur bakayım nerede gösterecek abi? Evet abi bakın bizi farklı bir haritaya getirmiş bu. Abi şuradan git diyor ya. Gidelim. Arada vuralım mı abi biz bunu? Abi burası direkt düşman bölgesi oldu ha. Abi bir ev gördüm ben şurada.
Look, there! Villages!
Aha.
Not hoarders of wealth, mind you, but well worth the trouble if you're seeking rations for the crew.
Köylüler. Evet abi ilk raid buradan gösterdi. Girelim abi raid'e. Raid oğlum.
Remember, my crew is like a pack of trained wolves. They will respond to your orders. Give them freely and loudly.
Şimdi abi ne diyor bir dakika. River aletler de varmış bunda. Ha, arkadaşlar biraz geliştirmişler. Tüm adamlarımızın falan da hitlerini falan da görüyormuşuz. Dur bakalım ya. Köylüler kaçıyor.
Not seeing anything on my end.
Abi Guten Tag. Aha bizim kurullar götürdünüz lan. Aferin lan. Bak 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 bak. Gel la buraya. Abi siz çabuk yattınız. Abi çözemedik şimdi olayı. Heh, şurada birkaç şey gördüm. Açalım abi. Abi siz de alalım bir.
Eivor, come here a moment.
Geldim canım benim. Geldim ya. Eivor dedin ya. Geliyorum abi. Bir saniye. Treasure bizim işimiz ya. <coughs> Ha, big chest diyor. Büyük sandıklar.
That seems to be everything. We should return to the ship.
Ha şey arkadaşlar ya, bu bizim yanındaki adamlar otomatikman şeyleri falan kullanıyormuş bu hiltleri.
Come, we've outstayed our welcome.
Bu muydu abi? Bize ilk öğrettiğin bu mu? Ha, select diyorsun. Ha, evet arkadaşlar, bu şeyi çok detaylandırmışlar. Şeylerimizin artık hayatları falan var. Crew'larımızın. Bu şekilde bir yenilik eklemişler bakın. Daha önce yoktu bu. Tamam. Dodge, meditate etme, start raid. Abi bu kadar mıydı abi? Bu mudur yani? Ha, şimdi şuraya abi işaretledik tabii. Tekrar gemiye dön diyor. Aslında bize şu anda öğretiyor arkadaşlar ya. İşte hep beraber, sizlerle beraber öğreniyoruz biz de. Benim niye biten hayatım var abi? Abi durun, çözeceğiz onu ya. Bunda bir şeylik var.
I've had tougher fights in taverns.
Well, stay alert. The smoke from the flames will alert camps downriver.
Alarmda kalın. Dikkatli olun.
The fighting will...
Bir dakika abi, şunu bir... Yani bu ufak bir alıştırmaymış zaten. River alertler de var. İşte abi o yüzden o skill'leri veriyor. Baksana, demek ki bize şeyden falan sağlayacaklar. G'den kontrol edebilirsin dedi. Command alalım abi. <coughs> Şu esas raid'e gidelim biz abi.
Hey, what are you doing?
Gidiyoruz abi işte. Orada gördüm abi raid'i. Orası alıştırmaydı ama dur bakayım, şu adamlarımızın falan kontrol etmemiz lazım demek ki.
There! Military camp. You will find foreign supplies and even gear if you're lucky. They will put up a fight, but so be it, yeah?
Hadi bakalım, burada şanslıysam diyor iyi şeyler bulabilirsin diyor. Geliyoruz abi. Geliyoruz abi. Bir saniye sakin. Koşun oğlum. Arkadaşlar sanırım crew olayını arttırdıkları için biliyorsunuz bizim adamlarımızın aynısını internette bağlı olduğumuz server'a da veriyoruz ve orada bizim adamlarımız başka adamlara katılıyorlar. Galiba onu falan geliştirmek için bir şey yapılmış büyük ihtimalle. Güzel de olmuş bence.
Çünkü bakın şu G'den crew adamlarınız, bak şu bir tanesi hayat inmiş. Dikkat etmemiz gerekiyor sanırım. İyice bir öğrenelim. Abi seni biz bir aradan bir çıkaralım ya. Hah. Torçlar morçlar. Onlar otomatik yakın zaten. Bakayım abi şuradan. İki tane şeyi bulacağız da. Abi ok da atalım oyunu da. Burada bir şeyler gördüm ben. Şuna bir yüklenelim beyler. Hadi bakalım gelin la.
Help me out here!
Yüklen oğlum. Ha. Abi bir şey çıkmadı. Biz kapı kırdık mapı kırdık. Abi kontrol edelim ya bizim elemanları. Bizim bir tanesi inmiş bayağı abi. İçeride bir şeyler var. Senin girişin nerede abi? Ha buradan yüklen diyorsun yani.
Give me a hand with this.
Yapıştır başkan. Hah. Sen bacana ok mu yedin lan? Lan aslanmış ya adam. Dur bakalım. Bunlar kargo şeyleriymiş abi. Bu weapon, şu bu onların supply'ları, tamam.
This looks valuable. I should take it back to the settlement.
Bakın bu yeni, bu daha önce öyle bir şey yoktu. Abi büyük ihtimalle bunlar bizim crew'u geliştirmek için ha.
All right! We came for. Let's go!
Raid complete mi? Bu kadar mıydı yani? Abi ikinciyi bul. Ha ikinci orada. Galiba. Yok abi o küçük. Abi hala göremedim ben ikinciyi. Neden acaba? Biz mi kaçırıyor abi? <clears throat> Abi sanırım bitti. Çünkü göremiyorum bir şeyi. Evet çünkü abi boruyu moruyu da çaldık biz. Bitirdik yani. Biz bir tane daha almamız gerekiyor. Abi komand alacaksın abi. Sen idareye alacaksın. Sen nereye atlıyorsun abi? <coughs>
I thought you were a fighter, yet you didn't join the battle. Biding your time for bigger fights?
More of a captain these days. Odd, isn't it? A raider who doesn't raid. Turns out, spending years getting damn near chopped in half leaves you with enough aches and stiff muscles to keep you boat bound. Now come, let us go.
Bakayım abi bir yer açtın mı bize? Abi bir yer açmıyorum. Biz hepsini aldık. Şurada bir şeyler gördüm ben ama belki orada falan mı acaba ya? Abi orada da var bak bir tane ya. Onu niye göstermedin abi sen? Ha, araştır diyorsun yani. Tamam ha bak açtı abi. Gideceğiz yani. Dur abi doğru geldik değil mi ya? Evet abi bak mis gibi. Çünkü bir tane aldık oradan. Sür oğlum. Raid. Yapıştır oğlum. Ne? Naneyi var vallahi nefesini ya. Şimdi. Abi tabii bu ısınma turu arkadaşlar. Şimdi ben okuduğumda patch notlarını zorluğa göre ekipman daha iyi vermesi şey falan. Biliyorsunuz bu en zor mod şu anda bizim ama biz bir ısınma turundayız. Büyük ihtimalle zorlaşacağını ben tahmin ediyorum. Yani çünkü adamlar çok çabuk yatıyor burada. Bu kadar çabuk yatmaz bu modda. Bunu da söyleyeyim. Yani
Plunder here for the taking.
alırız abi alırız. Geldim. Büyük ihtimalle adamlarınız yani ölecektir, yatacaktır. Yani onları bir enteresan bir sekans planlamışlardır. Abi ne yaptın, hepimizi yaktın ya. Oo. Çünkü bu kadar abi raidler böyle mi ya? Bir tane iki tane adam mı olur? Ha, hareketleri de unuttuk ya. Şunun üstüne bir alışalım abi biz. Şimdi Sekiro'dan yeni çıktık daha.
Abi burada ne diyor? Abi get back your longship dedi. Bu kadar. Evet abi, bu ısınma turuymuş. En azından bunda hemen onu bizim şeyin araya sıkışmış oldu. İyi oldu. Evet abi dön diyor çünkü bir şey vermedi yani. Bir iki tane şey. Şimdi bize kesin döndürüp şunları bunları taktır yaptıracaktır.
I don't know about you, but I am ready to return to Ravensthorpe. Let the crew know when you are ready.
Dur abi. Abi döneceğiz de bir dakika şöyle mi yapacağız? Gemiye mi bineceğiz? Ya devam edebilirsin dedi ya da dedi şeye dönebilirsin. Evet abi buradan döneceğiz. Dönelim abi biz. Evet dönüyoruz. Çünkü raid'i bitirdik abi şimdilik burada. 100 tane şey almış olduk. Tamam. On it. Close. Ha dönüyoruz. Vallahi ben de acemiyim şimdi. Hani birçok yeni dinamik eklemişler. <clears throat> Daha bu ilk siftah. Dediğim gibi büyük ihtimalle bu zorlaşıyordur, ediyordur. Yani daha iyi şey. Bunu bir incelemek lazım. <clears throat> Şimdi hani bizim de bir belli bir takvimimiz var oyunun devamına dair. Onu da devam edeceğim ben. Onu istiyorum çünkü. Bir bakalım şimdi dönüşte ne yapacak, ne supply'ı anlatacak. Ne işe yarıyormuş aldıklarımız. Çünkü farklı materyaller aldık ondan. En azından bir oyuna renk katabilir eğer, dur bakalım derinliği şey olursa. Yani skill'ler daha çok gemi skill'i. Büyük ihtimalle gemi savaş mavaş muhabbetlere dönebilir bunda. Çünkü yani sağdan soldan saldıracaklar herhalde bize. Abi sen gitmeyi düşünüyor musun yoksa tüm video boyunca böyle gideceğiz mi abi? Anca gidebildik abi. Harbiden mi yaptınız, <laughs> ne yaptınız ya? Allah. <laughs> Heh, geldik abi.
That was invigorating. And as lucrative as I promised ya.
Bence oyuna yeni başlayacaklar için de iyi oldu arkadaşlar. Yani en azından daha fazla <clears throat> oyun satın alacaklar, daha fazla
Think we have got enough supplies here to put something together.
Something like what?
dinamikle. <clears throat> Pardon arkadaşlar ya, özür dilerim ya.
A place to stay where we can stretch out.
Niye böyle olduk?
A hall. Wouldn't want to bother Adis and the rest.
Yani daha fazla şeyle muhatap olacaksınız yani.
You know Adis?
I know of Adis.
Etkinlikle. Yeni oyun alacaklar.
Her reputation.
I see.
Biz de devam edeceğiz tabii de. Tamam. Abi seni bir dakika abi. Biz niye seni hala gösteriyor? Tamam işte onu yapıyorum zaten ben de.
Ah, Eivor. I have been meaning to mention to you the legacy of Saint George.
Ha bit.
Is this some sort of ridiculous legend?
It is. The story is that the revered saint's legacy, lost for hundreds of years, is divided and hidden across England.
Evet arkadaşlar, tam dediğim gibi yani devamlı farklı yerlere götürecek bizi.
Such a great treasure, and yet no one has any idea where even a single piece could be?
Yani haritadan kendi desen seçip raidleri belirliyorduk ya, şimdi belirleyemeyeceğiz artık.
Until now. For months, the rivers,
Very well.
Abi tamam ya, tamam
but people whether it
Sounds
anlatıyorsunuz, tamam tamam.
good luck.
Stiger og síðast að var um sína kápu.
Legendary Armor buldu ya. Bak beni böyle şey ilgimi çeker ha. Bak tehlikeli bunlar ha. Dedim ya arkadaşlar, esas deminki eğitimdi. Dur bakayım. Şuradan bir saniye. Abi nereye gösterdin sen? Yok arkadaşlar, şimdi bu çok derinleşecek, şey yapacak. Hani bizim bütünlüğümüzü de bozar şimdilik. Ben özellikle araya hemen bu videoyu yapmak istedim. Dedim ki hani en azından bu yenilikleri sizlere paylaşayım. Ondan sonra zaten oyuna devam edecek arkadaşlar da bunları falan şey yapabilir. Ama şu George Legendary Armor falan diyor şimdi. Esas bize mi şey yapıyor? Durun bir saniye. Abi şeyi falan bul diyor çünkü ya. Abi nerede senin yapma şeyin? Heh, buldum abi. Tamam, şunu da bir geliştirelim. Hadi öyle videosunda daha iyi olacak gibi. Evet. Ya yapsın. Ha arkadaşlar, bunu bununla büyütüyormuşuz. Bakın bunun materyali farklı. Şöyle yapacağız.
Tamam.
Welcome to the Jomsviking. Come here to hire more Jomsvikingar for your raids. With time.
Evet, bizim quest'te bunu yaptırıyormuşsun yani. Bu neymiş abi? Refresh alma. Neden? Bizim elemanlar bunlar. Bak daha çok başka oyuncuların aslında adamları bunlar. Onu da söyleyeyim. Bakın hepsi farklı. Artık yani bizim elemanlar daha sağlam <clears throat> olacaklar.
Ígero síðast að var um sína gáp. Ég fæ.
Arkadaşlar en azından evet burada yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. En azından böyle hani 11. bölüme normal kaldığım yerden devam edeceğim. Çünkü biraz ilerlemem istiyorum oradan. Biraz geride kaldık.
Hafa.
Onu da şey yapalım. Özellikle hani bunu araya sıkıştırmak istedim. Bu yeniliği ve patch olayını. İşte hep beraber size paylaşmak istedim. O zaman burada videomuzu son verirken bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. 11. bölümde görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.